Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu. Videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. Eğer müsait bir ortamda değilseniz sesi kısmınızı öneriyorum. Kendime de şans diliyorum. Biraz farm yapacağım. Bonuslu ödeme kovalayacağım. Duruma göre de tek atma seansına geçiş yaparım. Bak üç çarpan devamı gelir mi? Kum saati de geliyor. Nice amına koyayım ya. Sağlam bir çarpanlarını kaldır. Bak büyük çarpan ver. Amına koyayım senin üç bin katına üç çarpan atıyorsun ya. Harbiden üç bin katına üç çarpan atıyorsun, cidden yakışmadı. Nice! Güzel amına koyayım. Ödemenin arkasına on iki binden bonusa girdik. Güzel de ödeme hak ettik. Hadi dedem. Hadi güzelim. Bu bonustan efsane ödemeleri veriyorsun ya. Efsane çarpanları, efsane patlamaları, efsane katları. Ne varsa göndermen lazım. Bir tane daha çarpan yüzüklerle. Olur. Sıkıntı yok. Güzel başladık. Umarım bu şekilde devam eder. Hadi oğlum, boş geçmemen lazım senin. Ya da artık boş geçmemen gerekiyor. Evet, buraya kupa alayım, mavi alayım. Anasını siktiğim, göndersene. beş çarpan sekiz spin çarpanımız çok kötü diyebilirim. Ama her an şapkadan tavşan çıkarabilir, hiç belli olmaz. Buraya çarpan bak dede, kaldır. Amına koyayım, çarpan at buraya hadi. Güzel bir çarpan yetmez. Yetmez abi. Böyle beş çarpan, dört çarpan bunlar bize yetmez. Göndermişken elli veya minimum yüz göndermen lazım. Hadi dede. Son iki spin, bir tanesinde bile adam akıllı versen olur. Hiç fark etmez. Büyük ver. Amına koyduğumun çarpanını işte. Büyük ver. Anasını siktiğimin evladı. Sürekli iki çarpan atıyorsun ya. Son spin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben bir on iki binden kendim vuracağım abi. Belki bonus da vermiyor. Arada bir böyle bonus da vermemezlik yapıyor. Tekrardan ben on ikiden şansımı denemek istiyorum. Ekstra bir şeyler de bekliyorum buradan. Umarım üzmezsin. Yeşil. Ya yüzükleri niye sınırda bırakıyorsun? Kaçan çarpanlara bakar mısın arkadaş? Bu kadar da boş geçilmez ama ya dedi. Harbiden bu kadar da boş geçmemen lazım. Bak iki çarpanı bile alamıyoruz. Altı çarpan. Yazık günah ya, gerçekten yazık. Yani dört beş spin kafadan bomboş geçiyor ya. Büyük ver.
Bak büyük çarpan at buraya hadi. Amına koyayım bir tane büyük çarpan atsana. Anasını siktiğimin evladı. Ölmezsin ya, bir tane büyük çarpan atsan harbiden ölmezsin. Ama ne çarpan atacağın yeri biliyorsun. Ya da adam akıllı patlama yapmayı. Kırmızı. Bak güzel. Dede bir tane büyük X ver. Amına koyayım senin. Ananı sikeyim ya. Bu kadar da ayarsız olunmaz arkadaş. Harbiden bu kadar da ayarsız olunmaz. Böyle bir üç yüz elliden on turbo yapacağım. on turboda güzel ödemeler almak istiyorum. Eğer vermezse de, bonusa da girmezse bir kırk beş binden vururum abi. Hadi donma anasını sikeyim. Donma. Hiç gerek yok bu hareketlere. Mor. Sınırda kaldı. Belki bu sefer gelebilir. Tamam, biraz daha devam ettin. En kötü scatter gönder buraya. İki tane daha attın lan. Oğlum göndersene iki tane daha. Abi kırk beş bin. Şansımız. Patlamalarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Neden bu sefer üzmüyorsun ya? Bonusa girdik vermedin. Satın aldık vermedin. İpin attık. yüz elliden. Onda da vermedin. Ama şurada ver. Şurada bir ekstralarını göstermen lazım. Abi iki çarpandan ziyade çok daha güzel çarpanları göndermen gerekiyor. Tamam, beş çarpan devam eder misin? Yok, devam etmedi. Ufak ufak toplayabiliriz çarpanları, problem yok. Bak on çarpan. Lan patlasan anasını siktiğim. Ölmezsin orada patlasan ya. Tamam, yedi çarpan da olur ama devam edersen daha güzel olur. Devam et. Bir tık devam etmen gerekiyor. Boş geçmemen lazım artık bu saatten sonra. Çarpanımız fena değil. İdare eder. Bak mükemmelsin lan sen. Sarı da gönder. Lan hesabına koyayım bu kadar ya. Bir tane daha çarpan verir misin? Olur dedem, olur güzelim, olur aşkım benim. beş bin altı yüz katına, on altı çarpanla da kılçıksız doksan bin lira. Bu kadar anasını sikeyim ya. Yapman gereken bu. Hadi bak devamını da bekliyorum. Daha güzellerini bekliyorum. Gönder dedeciğim, gönder. Sıkıntı yok. yirmi iki çarpanımız oldu. altıda spinimiz var. Veriyorsun ya. Bir tane daha güzel ekran veriyorsun. Mavi. Belki sarı, belki mor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yaparsın bir şeyler daha. Ne gelir? Tek patlama yapıp bırakıyorsun. Bak gerçekten yakışmıyor sana tek patlama yapıp bırakmak.
Kırmızı. Tamam, mor da olur. Başka ne gelir lan? Kırmızı ver. Amına koyayım senin kırmızı. Ananı sikeyim kırmızı ya. Bir gelsen bana o kadar güzel olacak ki muhtemelen. Belki yeşillere dönebilirdi. Bak güzel. Çarpan alayım. Nice amına koyayım bu kadar ya. Sarı gönder. Yeşil gönder. Aferin oğlum. Aferin bin iki yüz otuz yedi katına. otuz iki çarpanlara. Kılçıksız, sıkıntısız. Buradan da kırk bin lirayı aldık. Son spinine veriyorsun. Sarı alayım. Dede çarpan alayım, hiç bekleme. Amına koyayım bir atsam bana çarpanı. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi yirmi turbo. Hemen üzerine gitmeyeyim dedim. Bir de yirmi turbo yapıştırdım bakalım. Bir ekstra daha bekliyorum ben de. Böyle burada bonus olabilir. Ekstra güzel ödemeler olabilir. Ne koparırsak kar. Sarı. İki tane daha gelir mi lan? Bak çarpan geldi, devam et. Gözünü seveyim. Yeşil gönder, mor gönder. Mor gelsin. Ver. Nice amına koyayım şimdi kupa. Güzel amına koyayım. Bir tane sağlam çarpan versene. Olur lan dedem. Hiç sıkıntı yok. bin yedi yüz yetmiş yedi katına. sekiz çarpanla da buradan tertemiz on dört bin liramızı aldık. Devamı da gelsin abi. Güzel bir şekilde devamının da gelmesi gerekiyor. Bir kırk beş bin daha yapıştırıyorum bakalım. kırk beş binin üstünü öderse devam ediyoruz. Altını öderse de kaçıyoruz kanka. Umarım üstünü ödersin lan dedim. Direkt satın alım yapmak istemedim. Çünkü güzel ödemişti, arkasını ödemeyebilirdi. O yüzden bir yirmi tane turbodan farm attık. Tekrardan girdik bakalım. Ekstra bir şeyler bekliyorum. Hadi canımın içi. Hadi güzelim. Amına koyayım dede. Boş geçme dede. Tamam, taç gönder lan buraya. Versene taçları. Ölmezsin taçları versen. Çok kötü başladık. Harbiden inanılmaz kötü başladık. Umarım bir an önce düzelir. Hadi. Anasını siktiğim patlama yapmıyorsun, hadi bak. Devam et şuraya. Kupa. Kırmızı. Devam etmen lazım. Bu çarpan yetmeyecek bize. Kırmızı gönder. Ananı sikeyim kırmızı. Amına koyduğumun kırmızısı bak, ikidir sınırda kalıyorsun ya. İkidir sınırda kalıyorsun. Üç spinimiz var. Minimum bahis miktarı. Olur mu?
Ver. Sonda ver. Hiçbir sikim gelmez buraya. Anasını sikeyim böyle algoritmanın ya. Lan yirmi tane de turbo attık arkadaş öyle diye. Neyse sıkıntı yok. Daha fazla devam etmek istemiyorum. Çünkü daha fazla devam edersek kardan zarar yazabiliriz. Kendimizi kaptırabiliriz. O yüzden gerek yok kankalar. Bugünlük burada bırakalım. Geldik. Tertemiz aldık. Şimdi de kaçıyoruz. E, geleneği devam ettiriyorum. Yine üç arkadaşıma cep harçlığını veriyorum. Bir önceki videonun kazananlarını da yorumlar kısmının altındaki yorumda bulabilirsiniz. Telegram'a da hepinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.